Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine ben ve yine aynısını oynayacağız. Çünkü ben oynamak istedim tabii ki de babam. Babamın şarjı bitti. Kendi telefonumdan çekiyorum. <laughs> Geldi. Gelsin oyun. Heh, tamam geldi. Hem bu ekran açısı iyidir bence. Evet. En son demir arıyordum ben. Bizon buraya düşmüş. Bizonlar. Bizonlar. Şapkalı köylü. Ne satıyor? Kazıkçı, kazıkçı, kazıkçı. Maalesef bende o yok. Ağla. Yürü git. Bir de gelmesin diye kapıyı kapatmam. Neyse arkadaşlar. Burası mıydı benim evim? Evet. Burada silah masası yapmıştım. Bak şu silah yapmak istiyorum. Glock on yediye. Ama sadece yedi tane demirim var. Ben buradakini de almış mıyım? Tam kanadı. Evet almışım. Elma yiyeyim biraz. Şöyle kaçalım. <gasps> Yanlışlıkla elma yedim. Aa. Tamam, on tane şu anlık demirimiz var. Son altı demirimiz kaldı. Şuraya gireceğim. Benim evim mi orası? Galiba. Yok değil. Benim galiba. Yok değil. Hiçbir şey yok. Peki şey ne? Püh, öldüm. Şey bulamıyorum ki arkadaşlar, demir. <gasps> Demir golem yine gelmiş. Bunu yine keselim.
Bu bana niye geliyor lan? Ben vurmadım ki. Köylüye vurmuştum. Hmm. Bir dakika az şöyle. Nasıl yapabilirim ki? Neyse işte saldırayım işte şöyle. Neyse kırılırsa yenisini yaparsam sıkıntı olur. Hmm, bir tane lazım. Neyse evime koşayım bari. Ne oldu bana? Suudi Arabistan'a gittim. Şuradakini al. Onun yerine şunu koy. Çaktırmayın. Niye dövdüler beni? Şöyle bir tane taş kazma, taş şey yapayım. Bunu kullanacağım. Gel lan. Yani kalkın size lan. Kırarım yatağınızı ki. Bak yatağıma gitme, gebertirim seni. Geber lan. Gelme lan yatağıma. Yürü git. Gel lan seni de keseceğim. Gel. Lan bu saldırın benimle. Girmeyin evime. Sabah olsun bir arkadaşlar. Oldu. Şimdi neyi kullanabilirim? Gel. Kritik atayım. Gelmiyor. Sen geliyor mu? Yok. Geliyormuş. Saygılar abi. Gel lan gel. Gel lan. Yiyor mu? Hı. Ne oldu lan? Neyse.
Kırılacak birazdan arkadaşlar. Geri kalanını da baltayla devam edelim. Bak. Son bir vuruşluk canı kaldı ve pat. Az canı kaldı benim. Şöyle zıplayarak vurayım da ölsün. Şöyle eksiyle vurayım. Güzel oldu. Kaç demir? on iki oldu şimdi. On... Son bir tane demir lazım arkadaşlar. Son bir. Bir tane daha golem var. Ya ama kesmek çok uzun sürüyor ya. Son bir tane demir. Nereden çıkabilir? Madene inebilir miyiz ki? Ya bir tane, bir, bir. <laughs> Vuramadım. Burası benim evim mi? Evet. Evet. Baba.
Efendim.
Şimdi son bir tane demir lazım.
Başka yok.
Sonunda artık silah yapacağım. Baba silah yapmak için son kalan demiri de buldum.
Havlular nerede oğlum biliyor musun?
Yok.
Burada da yok.
Birazcık takılayım şurada arkadaşlar. Şu ne ya?
Yok.
İkide bir karşıma çıkıyor.
Var.
Uranyuma benziyor. Zinc ore. Aa bu ne? Limestone.
O ışık yapmaya devam etsin.
<laughs> Şu odayı niye burada süpürgeyim ya? Şey ne diyecektim? Talha
Efendim. Video çekiyorum anne.
şey soracaktım. Pazartesi günkü ödevin neymiş?
Ne?
Yaptıklarımız mı?
Evet.
Ne?
Neyse arkadaşlar. Karşıma gelen demirleri alıyorum da bir tane bile kömür çıkmıyor.
Duman?
Anne. Video çekiyorum biliyorsun değil mi? Ne? Aa, dur şurada bir şey vardı. Ha, öldüm. Neyse. Şunları ben bir eriteyim. Bir tanesini alacağım. Dur şuradan bir tane. Bir tane. Sadece bir tane yeterli. Tamam. Nerede lan? Arkadaşlar telefon düştü. Baba. Az gelebilme şansın var mı? Az bir şu telefonu ben az bir video durduruyorum.
Ya.
Ayarladım. Tamam. Daha demin kaydı düştü yere. Tamam şimdi seksen. Oh! Sonunda
Hüseyin ay oldu.
kulak oldu.
Evet. <laughs> Teyzemler atsana.
Ya bir durun arkadaşlar.
Dursun amca geldi de geldi.
Tamam şimdi arkadaşlar göstereyim. Böyle. Şimdi bunun mermisini yapmamız lazım. Bu ne kullanıyor? dokuz M M dokuz M M blok bullet. Konuşamadım. Nasıl yapılıyor? Bakır barut. Tamam akşam. Dur bir dakika, aşağıda bakır vardı bayağı bir.
Şöyle. Kaç oldu? yirmi sekiz. Bistek falan yapalım çünkü lazım olacak. Bizon hayır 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 hayır. Ben size bir şey yapmadım ama bana niye saldırıyorsunuz? Ama eğim şöyle. Hemen. Kanıyorum şu anda cidden. Bak kafanıza indiririm şu kalın. Canım gidiyor. Creeper lazım bana. Creeper! <clears throat> Öldür öldür. Ben sanki düşmanımmışım gibi geliyor vuruyor gidiyor ya. Lan oğlum saldırmayın da. Ya sen de gel ya. Bakalım. Creeper. Bizon demedim. Creeper dedim. Hı. Creeper da yok ki ya. Neyse arkadaşlar ben bir videoyu durdurayım. Öyle Creeper arayacağım. Bulunca haber veririm. Arkadaşlar bulamadım ya. Hiç yok buralarda da. Atam sen kalk da ben yatam. <laughs> Du, du, du. <laughs> Ya ben ne yaptım ya? Ben ne yaptım? Ben sana ne yaptım lan? Sana ne yaptım oğlum? Ya kır sen de şunu. Gel gel. Anca gelirsin. <laughs> İki tane demir golem var. İkisi de bana düşman bir de ya. Buralarda mevsim yaz mı? Pınar saz mı caz mı? Başka?
dokuz M M bullet. Bullet. Başka nereden bulabilirim ki şeyi? Ver, şunu da ver. Bak oğlum. İkisi de başıma toplanmış. Bunları öldürüp... Nerede doğdum ya? Şurada dur. Şöyle gideceğiz. Şunun bir de mermisi olsa ne güzel. Hepsini çat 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 öldürürdüm. İki teknem yanımdaydı ya. Şöyle deney. Bak şurada gözüküyor arkadaşlar. Ha bak şurada. Ben canıma susadım galiba. <laughs> Biz onlara vurkaç yapıyorum. Aralarda mevsim yaz mı? Normal saz mı caz mı? Vurkaç yaptım. Aralarda mevsim yaz mı? Bu köylüler saz mı caz mı? Bir dakika lan. Hayır, bana niye zam yaptın? Demir golemlerin golem hala saldırıyor. Arkadaşlar ben az bir videoyu durduruyorum. Arkadaşlar geldik. Oh, yoruldum. Direkt şunu bir yapayım. Ver bana. Şuradaki şeyler beni öldürür diye gıcık şeyler var ya.
Sen vuruyor musun? Oh, kurtuldum. Bir daha köylülere sataşmayacağım ya. Siz de ne ara? Hala olmamıştı. Bu ne ya? Yedim. Vay vay. Ben vay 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 diye dolaşıyorum. İçine girdim, bir şey yapmadı. Sadece bak dolaştım. Vurdu. Tam daha şarjım var. Kaç dakika olmuş? yirmi. Kapatırım birazdan. Bir şey deneyeceğim. Time. Time set. Set. Ma neyse ya, olmuyor. Evime girdim. Şuna bas. Şuna bir bas. Öyle yap. Tekrar kılıç yapsaydım keşke. Abi bir vurup durmaz mısın? Burada ya cesedim. Ama düş aşağı. Gel. Ya yeter ama ya.
Yeter ama. Niye herkes beni dövüyor? Golem sen düştün değil mi oraya lan? Sen şimdi ne yiyeceksin? Abi. Tamam sonra. Bekleyin arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videoyu beğenip abone olmayı unutmayın ve bildirimleri için. Bay bay, bu seriden daha fazla gelmesi için. Like atın, abone olun. Görüşürüz. Bay bay.